Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Her zaman gibi yanımda annem var. Biliyorsunuz ki bu evden yapmıştık bir önceki videomuzda arkadaşlar. Devasa güzel bir ev yapmıştık.
Evet.
Ve annemin olmuştu bu ev. İzlemeyenler varsa gitsin izlesinler, sonra bu videoyu izlesinler arkadaşlar. O zaman evet.
Evet, bu ev benim de. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu evi ben seçmiştim.
Bu ev annemin.
Neden? Neden?
Sizce nasıl bu ev arkadaşlar?
Ben merhaba bu arada.
Güzel deyin ama çok iyi demeyin çünkü yenisini görünce şey
Bence çok güzel.
Bence de
yapacaksınız.
Bence çok güzel.
çok güzel bir ev. Ay harika bir ev.
Ve yorumlarına bakarsanız bir önceki videonun arkadaşlar size demiştik ki istiyor musunuz ikinci evi? İsteyenler yorumlara yazsınlar, beğeni atsınlar. Çok istendi ve biz de...
Bir tane daha kartondan ev yaptık. Nasıl olmuş?
Ve arkadaşlar bu ev de benim.
Bugün karton ev challenge yapacağız.
Evet ya.
Bakalım hanginiz kazanacaksınız?
Ne challenge?
Nasıl yani?
Karton ev challenge. Bakalım annenin.
Ne?
Şimdi önce sen tanıt.
Dur benim evim. <laughs> Ya anne ya.
<laughs> Tamam, önce sen tanıt.
Tamam benim evim.
Ama yani küstüm ya.
O zaman kapımızdan başlıyoruz. Şurada görünmez.
Küstüm ama ben en baştan yani. Bir söyleyeyim ya. Bu evde biraz daha detaylar görüyorum.
Ben sana dedim anne bir sonraki ev benim olsun dedim. Ya, arkadaşlar.
Tamam yani öyle dedin, evet.
Evet burada böyle bir bahçe çiti var arkadaşlar.
Evet.
Buradan bu şekilde girebiliyorsunuz.
Vay, çit çok güzel yalnız.
Evet, en çok beğendiğim yerde çitler
Şimdi.
Aa, çite bakar
olmuş zaten. Ne kadar bir de şu çiçek.
Evet.
mısın ya?
Bir dakika.
Otur o, sen de otur bir göster bakayım.
Evet. Bir dakika bir dakika. Bakın buradan böyle parkur yapabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde.
Bir de şu detayı çok beğendim. Çok güzel.
Evet.
Ay ne kadar güzel. Oturayım ben bari.
Otur, sen de otur bakalım bir.
Tam böyle komşunuzla, arkadaşınızla böyle oturup.
Nereye oturayım?
Ay çiçekler arasında. Ay harika olmuş ya.
Kekoluk. Kekoyuz arkadaşlar bugün.
Keko.
Burası Bağcılar, welcome to cehennem. Ta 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 vazgeçmem.
Aa evet, ne kadar.
Olmuş ya. Acaba kim yaptı bunları?
Ya kim yaptı bunları ya?
Kim yaptı?
Kim? Kim arkadaşlar?
Kim?
Kim yapmış olabilir?
Çevir bir kamerayı görsün gün
Kim? Kim
Yok, gel göstermeyeyim.
yüzünü insanlar.
uğraşmış olabilir? Tabii ki de üçümüz de uğraştık arkadaşlar. Ama en çok çabayı İzzet abiniz gösterdi.
Tamam bir dakika anneciğim, evimi tanıtabilir miyim?
Işıkların gidiyor yalnız. Tamam tamam, ben burada.
Anne çıkarsan evimi tanıtacağım.
Olmaz mı burada otursam? Lütfen.
Evimi tanıtacağım.
Güzel ya. Tamam çıkayım.
Arkadaşlar annemin çiçeklerine çok özendiğim için bunları çalmayı düşünüyorum.
Evet ya, senin çiçeğin biraz eksik. Onun çiçeği biraz.
Ama nereye koyacaksın ki yani?
Koyabilir, koyabilir.
Ya anne ya bunları ben yapmıştım sana.
Sen evini bir şey yap da o zaman.
Sarmal şekilde.
Öyle bir
Evini bir tanıt da ondan sonra çiçeklere gelir yani sıra.
Tamam. Şimdi burada mükemmel bir çiçekli...
şey mi?
Anne bu kadar...
Çiçeklik.
Saksı da ya, çiçeklik işte.
Saksı ne ya? Saksı ne ya?
Ya cidden çiçekten şey yapıyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Evet, söyle.
Evet, bir söyleyecek mi bakalım Eylül kelimeli, sihirli kelime.
Benim diksiyonum da şeyim de edebiyat dersim de çok kötüdür arkadaşlar.
Evet.
İki doğrum var, netim yok.
Kelime dağarcığı, kelime dağarcığı bir şey söyledi ama ne oldu?
Kelime dağarcığım evet.
Evet, evet, aynen. Neyse.
Benden mi sakınıyorsunuz?
Tamam.
Heh, tamam, oldu.
Heh, bak buldum anne.
<laughs> Bravo, tebrik.
Benden mi sakınıyorsunuz ya? Hayır
Yalnız şurası da güzel
Benden mi
canım, sen ne?
olmuş. Benim evimde niye böyle bir pencere
sakınıyorsunuz?
Eylül çiçekleri de almış.
yok?
Eylül, bir dış cepheyi bir anlat bakayım, dış cepheyi.
Ya bir dakika güzel anlatmak istiyorum. Evet. Çok güzel çiçeklerim var burada. Az önce de koyduğum gördüğünüz üzere.
Sağlam da yalnız ha. Yani sağlam olmuş.
Annem nazar değdirecek.
Şu pencere de çok güzel. Keşke benim olaydı. Keşke benim olaydı. Yapma yapma. Kendi kendi evini dağıtacaksın.
Aa, az daha gidecekti ya.
Tamam.
Challenge'ı kaybedersin. Anında kaybedersin.
İniyorum aşağı arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir kapı şeyi Var.
Girişim var.
Hayır.
Ne?
Kapının bir özelliği var.
Neymiş?
Neymiş o özellik?
Kapı küçük, bu kapı büyük biraz daha. Sen bana şişko mu demeye çalışıyorsun?
Yo yo, çok daha güzel yani.
Bacamız da var.
Oha! Evde iki tane pencere var arkadaşlar.
Aa evet İzzet, diğer penceredeyiz.
Birincisi bu, merhaba. İkincisi de burada, merhaba.
Merhaba. Ay burada da varmış bir pencere.
Burada ne var? Bunlar ne?
Perde.
Perde tabii ki de. Hem de turuncu.
Perde mi? Anne bir şey söyleyeceğim yalnız, bu perde düşmüş.
Hangi perde düşmüş?
Bu perde düşmüş.
Yo, tak onu.
Ben dışarı gelebilir miyim? Şöyle bakayım.
Hem de turuncu
Gelemezsin.
Gönül sen de gel.
perdeler. Komşu. Merhaba arkadaşlar tekrar.
Komşu mu? Büyüdüm ben, hala evcilik oynuyoruz annemle.
Aha çok güzel
Merhaba komşu.
Şunu tutar mısın?
vallahi ya. Evet arkadaşlar.
Komşu merhaba.
Ay dur takılma bana.
İyi misin? İç.
İyiyim.
İç iç.
Aa beyaz ışık.
Oo. Ya benim evimin böyle modern şeyleri vardır anne.
Evet.
Senin yok tabii ama.
Var var, benimkisinde de var.
Var mı?
Turuncu, yeşil. Evet arkadaşlar evimizi...
Benim en sevdiğim renk lila mor arası bir şey yaparsın canım.
Mor mu bu? Lila. Lila, pembe, pembe.
Evet.
Çok güzel. Evet.
Nasıl anne, evimi beğendin mi?
Beğendim Eylül. <laughs> Süper.
Ya arkadaşlar ben burada böyle durabiliyorum.
Boy ver bakayım.
Boy veriyorum anne.
Gönül bir ver kamerayı dışarıdan bakayım pencereden.
Ama annemin evinde arkadaşlar böyle durmak zorunda kalıyorum. Çünkü orası annemin
Hayır ya.
Hiç alakası yok.
evi.
Annene de bakarız. Bak bakayım pencereden.
Hayır ya.
Oo merhaba.
Benim evimden.
Aha.
Merhaba, nasılsınız? İzzet Bey buyurun bir kahve içelim. <laughs> Eylül ya.
Tamam içeriz. Ama ben verandada içeceğim. Yani şurada içeceğim ben.
Aa, evet evin en güzel yeri değil mi arkadaşlar? En dikkat çeken yeri verandası oldu.
Ops.
Gerçekten de çok güzel, çok şık görünüyor.
Evime dekoratif olarak arkadaşlar bu lambayı koymayı düşünüyorum.
Dur bak onu da anlatacağız. Şimdi ikinci challenge'ı çekeceğiz. Gel bakayım Gönül.
Donatacak mıyım?
Evin içine en güzel süsleyen kazanacak. Tamam, bu videoda en iyi karton ev kimin diyeceğiz.
Müthiş.
Bir sonraki videoda...
Bunu arkadaşlar karar
Tamam.
Hop,
verecek gerçi.
Ama bir sonraki videoda evin içini en güzel
kim mesela?
Dekor.
düzenleyen kim? Dekor kimin?
Dekor yapacağız arkadaşlar.
İsteyenler yorum atsınlar, beğensinler ki biz de yapalım arkadaşlar, değil mi? Anne ters evlerde duruyoruz.
Tabii tabii.
Sen buraya geçmen lazım.
Evet, birkaç öneride de bulunabilirsiniz arkadaşlar.
Annem çok kıskandı evimi arkadaşlar.
Evet, şimdi benim evime geçelim arkadaşlar. Bitti mi senin evinin? Bir bacası var.
Daha var da videomuz yetmez arkadaşlar, o yüzden ben anlatmayayım.
Ev mi? Daha ev var mı? Hadi anlat.
Evin ince ayrıntıları, mükemmel dekorasyon falan.
Yalnız ışıklandırma da çok güzel olmuş bu arada.
Evet, ışıklandırmalarımız çok güzel de ışığı kapatınca da çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar
Işığı kapatsana Eylül be.
ne kabartmaktı o?
Hangi ışığı? Hangi ışığı?
Şu büyük ışığı bir kapatalım.
<laughs> Neyse boş verin.
Bakalım nasıl görünecek. Çünkü içerisinde de çünkü değiştir.
Ha büyük ışık ama renkleri benim değiştirmem lazım.
Kapat Eylül.
Bakayım.
Bakın şimdi arkadaşlar.
Vay.
Şu anda beyaz ışık var. Her rengi deneyebiliriz.
Hayır arkadaşlar, bunu görmenizi istemiyorum.
Bakın.
Neden?
Neden?
Neden? Çok güzel gözüküyor değil mi? O yüzden.
O sadece benim modern evime şey.
Renk mi?
Hayır, zaten ikisini gösteriyoruz. İkisini gösteriyoruz zaten.
İkisini gösteriyoruz işte.
Hayır.
Bakar mısın ne kadar güzel pembe.
Nine.
Çok güzel.
Nine.
Güzel.
Bir dakika sarı yapalım.
Evet, değişti. Sarı. Senin turuncu
Şuna da sarı.
Baba ne yapıyorsun baba?
perdelerin olduğu için.
Ha?
Sarı deyince sarı mı oluyor?
Ha?
Tam yeşil diyeyim. Yeşil. Bak.
Aa oldu.
Tamam, İngilizce söyleyeceğim. Blue.
Blue mu?
Ya.
Vay. Bir daha söyle bakayım.
Kahverengi.
Sağdaki ev Eylül'ün, soldaki ev Gönül'ün. Bakalım challenge'ı kim kazanacak?
Ben kazanacağım arkadaşlar.
Sen kazanacaksın.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım.
Bir dakika, nasıl kazanacağımızı böyle seçelim o zaman.
Yaratırsın. Hayır, hayır, kesinlikle.
Arkadaşlar benim en sevdiğim renk mor biliyorsunuz. Anne senin en sevdiğin renk ne?
Kırmızı.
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 Benim kazanmamı isteyenler mor emojiler atsınlar yorumlara bir sürü. Annemin kazanmasını isteyenler kırmızı emojilerle doldursunlar yorumları.
Bak ben sadece arkadaşlarım daha
Hayır dedim.
Morla doldur.
çok fikir sahibi olabilmeleri için bazı detayları söylemek istiyorum size. Mesela Eylül'ün penceresi muazzam güzel. Çok güzel.
En baştan gömdün beni İzzet yani.
Tamam dur dur.
En baştan gömdün beni.
Ama
İzzet!
Gömdü beni, gömdü,
İzzet!
senin çatı katın.
gömdü.
Bak çatı katındaki bu görüntü çok güzel.
Ne çatı katı baba, burada mı yürüyecek kadın?
Ama öyle itiraz etme sen de yani.
Diyeceğim sana. Yeşillik çok güzel.
Ne, ben orayı kullanabiliyorum.
Acayip güzel.
Ayağa kalkınca oraya bakabiliyorum. Sen ne yapıyorsun burada?
İkinizin de bacalar çok güzel. İnanılmaz güzel ikisinde.
Özellikle benimki benden daha fazla duman çıkıyor arkadaşlar.
Çatılar hemen hemen eşit. Evet, daha uzun.
Benimki daha güzel. Evet.
Şimdi buraya gelirsek pencere inanılmaz güzel Gönül'ün. Yani
Evet.
Çünkü ben yaptım arkadaşlar.
inanılmaz.
O yüzden bana bir puan geliyor. Anne, benim penceremi de annem yaptı.
Bir dakika. Ama senin pencerene rağmen Eylül'ün çiti muazzam ötesi. Yani ışıklandırması muazzam ötesi yani gerçekten.
Göm İzzet iyice göm göm. Şurayı da kaz. Sok beni içine, üstümü ört yani.
Ama farklı farklı. Mesela sende
İyice göm beni.
Olur.
posta kutusu var.
Posta kutum var.
Çiçeklikler var.
Çiçekliğim var burada penceremin önünde, çok güzel çiçekliğim.
Ya arkadaşlar Allah aşkına yaptığı hiçbir şey bir işleve yarıyor mu ya? Bu ne? Çatı katı diyor, ne yapacak o? Posta diyor, posta kutusu açılmıyor arkadaşlar. Ben itiraz ediyorum. Eylüller kazandı diyenler mor kalplerle doldursunlar.
Hayır. Hayır. Ya ben
Gönül kazandı demezsiniz zaten, neyle dolduracağını söylemeyin.
vallahi ben bak çok zor. Vallahi benim için gerçekten çok zor. Ya iki evi de
Ama baba gönlünün bu tarafta olduğunu biliyorum canım babam.
Sonuçta ikisiyle de çok uğraştık değil mi?
evet çok uğraştım.
Ama burada evet biraz daha fazla uğraştık. Çitler biraz zaman aldı.
Uğraştım.
Çit olayı biraz zaman aldı arkadaşlar. Ama burada da pencere olayları biraz zaman aldı. Çünkü Eylül'ün evinde pencereler düz kare kestik sadece. Çizdik kestik. Ama burada biraz daha oymalı, daha işlem var burada.
Evet.
İşçilik var yani.
Burada da yuvarlak yaptık arkadaşlar. Görebilirsiniz. Bunlara daha fazla uğraştık.
Ama bir şey diyeceğim. Bu
Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çarpı var. Orada 1, 2 tane çarpı var. Burada 6 tane yok, hatta 7 tane var orada çarpı.
doğru 6 7. Evet gerçekten daha ne?
Evet.
Gönül ne yapıyorsun Gönül?
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Ay, önüme geçiyorsun hemen.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum
Bakalım Eylül'ün mü?
Anne, senin neden savunman bu kadar kötü?
arkadaşlar. Bak istersen değişebiliriz.
Ben olsaydım annemin yerinde ne yapardım
Ne
O da
biliyor musun?
yapardın?
posta kutuma taktı ya.
Evet, önerileri de söyle bakayım. Ne yapardın?
Tamam, annemin yerinde olsam övmek amaçlı maalesef aklıma bir şey gelmiyor çünkü övecek hiçbir tarafı yok arkadaşlar.
Posta kutusuna taktı.
<laughs>
Ben bir şey diyeceğim. Sen biraz önce annenin evinin dar olduğunu söyledin. İçeri geçebilir misin? İçerisi çok geniş
Aa geçelim, benim
Ya
bence.
evim dar değil ya.
anne bir gir orada ayağa kalk, gir orada ayağa kalk. Böyle kafası böyle yarım kalıyor
Vallahi dar değil.
Vallahi yok.
annemin.
Vallahi dar değil ya.
Hayır değil, bence de değil.
Arkadaşlar dar değil ama sanki Eylül'ün tavanı biraz daha rahat. Evet, Eylül'ün duruş daha rahat. Kabul ediyorum arkadaşlar.
Benimkine bakın.
Öyle mi?
Hı hı.
Arkadaşlar ben bir giriyorum.
Eylül'ün evinin içinde daha rahat duruluyor.
Buradan bakabiliyor musun Gönül?
Nerede?
Bakamıyorsun.
Arkadaşlar ben zaten buradan bakıyorum bile yani.
Ha bak. Ha.
Nereden bakabiliyor musun?
Dans bile ederim ben burada.
Nerede?
Taraf tutuyorsun gibi geliyor bana.
Yok vallahi.
Oh.
Allah.
Yani.
Yani nazar değecek. Sen dedin ya keşke benim olsa diye kafasını vurdu. Deri.
Yıkılan kırılan bir yer var mı?
Ya.
Dökülen bir yer var mı?
Çitlerim kırıldı.
Gerçekten mi? O zaman bu
Yo.
Şimdi Gönül yanlışlıkla değil, bilerek şey alıyormuş.
challenge.
Çatıya alıyormuş, düşürüyormuş. Ay pardon bilmeden oldu falan diyormuş.
Peki tamam,
Sonra
Ay pardon.
sen diyelim ki
Eylül yapıyormuş.
tamam diyelim ki sen dışarıdan bir şey.
Yapma Eylül yapma.
Anne.
Dışarıdan bir şey.
Anne yağmur yağıyor. Sarılıklar aktı anne. Ya arkadaşlar ben evin içinde oturmuyorum. Benim koskoca bahçem var, terasım var. Ben burada çay içiyorum.
Hemen ben şimdi çok susadım, su içeceğim ama eve bakıyorum, evlere bakıyorum böyle.
Ay çok susadım ben. Ay. Oo.
Eve bak.
Mis gibi. <laughs> Mis gibi çiçek.
Yalnız bu ev çok pahalıdır. Bunun sahibi de inanılmaz uyuzdur. Bana su mu vermez, cimridir. Bakayım şu eve. Ay bu ev ne kadar tatlı. Pembe panjurlu
Go back your home canım.
İnsanların
ev, böyle pembe panjurlu ev hayali olur ya, aynı öyle. Ben buradan su içeceğim. Merhaba.
Merhaba.
Bir su içebilir miyim?
Tabii ki de, ne demek?
Merhaba, ben çok samimiyimdir.
Nasıl içeceğim suyu? İçeride hiçbir şey yok abla.
Komşu.
Hiçbir şey yok.
Bir şey diyeceğim.
Bende su var.
Yanda çirkef bir komşu oturuyor.
Ne?
Çok çirkef. Sakın oraya gitmedin değil mi kardeş?
Çirkef mi? Yok gitmedim, yok. Geldi mi?
Aa, bütün gün böyle. Allah, duvarlar üstüme üstüme yıkılıyor.
konuşun mu?
Üstüme üstüme yıkılıyor.
Komşu.
Çok çirkin.
Canım ben börek yaptım da ister misin ya? Çok güzel oldu.
Ay yok yok, kalsın, içine kim bilir ne kattı. Ay beni çok rahatsız.
Ay çok samimi bir komşu olduğum için böyle direkt börek yapınca direkt buna getiriyorum.
Bütün gün beni rahatsız ediyor.
Aç kalmasın yavrucak, evinde hiçbir şey yok.
Evet sen. Heh.
Affedersiniz, evinize niye gitmiyorsunuz? Neden benim evimin önündesiniz?
Ya ben biraz şey yaptım da acıdım size, önünüzde teras yok. Belki yaptırırım diye şöyle bir bakıyordum etrafa.
Aa, buraya yapalım mı çit? İster misiniz?
Neyse, belki herkesin zevki farklıdır yani, değil mi arkadaşlar?
Yani zevke bakın.
Herkes onları sen
Seninki?
Benimki turuncu.
yapmıştın. Bu perdelerini sen yapmıştın.
Seninki turuncu.
Tam perdenin rengini ben seçmedim ama.
Ama olsun.
Dis atıyorum, full dis atıyorum.
Hayır, senin yani beğenip beğenmemen burada şimdi önemli değil. Arkadaşlar karar verecek buna, değil mi?
Evet.
Bunu arkadaşlar siz karar vereceksiniz.
Arkadaşlar karar verin, ben mi annem mi ya? Bu kadar zor olmamalı.
Evet, herkes kendi malını övecek tabii ki de. Orada ayrı.
Kişisel olarak değil. Ben mi annem mi değil. Benim evim mi annemin
Benim evim mi annem?
Aynen
evi mi?
O da kişisel oluyor
aynen aynen aynen.
Ha?
canım.
Vallahi bilmiyorum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Eylül? Bak buradan baktığım kadar.
Ben burada tatil de yaparım.
Ay yani senin çitin çok güzel de evin ön görüntüsünde böyle ışık inanılmaz derece şey. Lan düşecek, ışığın düşecek, el yapıştır. Işığın düşecek, ışığın içerideki.
Evet İzzet, devam et, ne diyorduk?
Buradan ışık çok güzel gözüküyor sende. Ama Eylül'de o kadar canlı gözükmüyor, evet.
Bende mi? Allah Allah, bu bir detay.
Detay önemli bir detay.
Arkadaşlar bu önemli sizin için.
Senin evin çok yeşil, inanılmaz doğa dostu bir ev dışarıda.
Evet. Evet.
Ama Eylül'ün
Ha ne doğa dostu? Ben sanki kutupta yaşıyorum, annem Aydın'da yaşıyor.
cıbıldak Eylül'ün şeyi evi. Senin ama hep çiçek miçek var. Ama sen burada haksız rekabete girmişsin.
Neden?
Eylül'e de çiçek koyman lazım, koymamışsın etrafına.
Ama Eylül'e çiçekleri koyacak yer yok ki. Bak benim burada korkuluklarım var.
Çitlerim var, çitlerim.
Ama çitlerine ışık koyduk yani senin.
Çitim benim.
<laughs> Çitim benim.
Ama Eylül çitlerinde ışıklar var.
Ya bir dakika bu arada Şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki her evde olması gereken temel bir ihtiyaç. Tuvalet ihtiyacı arkadaşlar. Yok. Onun evinde yok. Benim evimde var arkadaşlar.
Ya bu karton ev ya.
Nerede?
Bu burada.
Göstereyim mi?
Ha?
Göstereyim mi evimi?
Tuvalet mi var burada?
Tabii ki var.
Nerede hani? Ha, orada mı tuvalet? Ha, yakın yerde.
Annem buraya girmek için benden izin alıyor.
O olmaz tabii ki de. O sayılmaz tabii ki de.
O sayılmaz tabii ki.
Hayır, biz şu anda
Eylül ışık gidiyor yine.
Ya arkadaşlar.
Işık gidiyor yine.
Ya gitsin, annemin gözü kaldı onda.
<laughs> Vallahi keşke benim olsa benim ışık gidiyor.
Ben ne yapacağım biliyor musunuz?
Evet.
Bunu buradan birleştireceğim artık. Duvarı deleceğim, buradan tuvalete geçiş yapacağım.
mantıklı.
Bence hiç mantıklı tarafı yok. Yani hiç mantıklı tarafı yok bence.
Yani onu. <laughs> Evet arkadaşlar, evlerimizi umarım beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Evet, ikinci evimizi de inşallah beğenmişsinizdir.
Biraz yakına gelin.
Annem oraya oturdu, hiç hareket etmiyor. Ben orada dönüyorum dolaşıyorum.
Tamam.
Annem burada oturuyor sadece.
İnşallah ikinci karton evimizi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu da birazcık zaman aldı tabii ki de.
Evet. Evinde ne oluyor anne? Disko mu oluyor?
<laughs> Disco var, evet, parti veriyorum. Bakalım challenge Eylül mü kazanacak, ben mi kazanacağım?
Evet.
Sizin kararlarınıza göre bir sonraki videoda bunu belirtiriz.
Bence ben kazanacağım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın videoya arkadaşlar. Evet.
Bir sonraki videomuzda bunu belirtiriz zaten. Anlarız yani yorumlardan sen anlarsın herhalde Eylül.
Bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Bakalım.
Like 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 like. Ondan
Like'lar
Like like
sonra ne
gelsin.
like.
dedin sen? Mor.
Mor emojilerin hepsini bana atıyorsunuz. Kırmızı emojilerin hepsini anneme atıyorsunuz. Hangimizi seçtiyseniz o renk emoji atıyorsunuz arkadaşlar.
Sürprizler olabilir Eylül, çok güvenme kendine bence.
Evim çöküyor.
Değil mi arkadaşlar?
Evet, ev gerçekten çok güzel.
İnsanlar değil mi? Zevkler ve renkler tartışılmaz demişler arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öpüyoruz. Bay bay.
Bay bay, hoşça kalın.